Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde sözcük gruplarında anlam üzerinde duracağız. Deyimler, atasözleri, ikilemeler bu dersimizin konusu. Atasözleri ve deyimler her dilde var olan kalıplaşmış sözlerdir gençler. Bu ulusal dil varlıkları söyleyiş güzelliği, anlatım gücü ve kavram zenginliği yaratan önemli dil birlikleri olarak tanımlanır. Deyimlerin ve atasözlerin ortak özelliği kalıplaşmış ve özlü anlatımlar olmalarıdır. Öncelikle deyimler üzerinde duralım. Deyim, en az iki sözcükten oluşan mecazlı ifadelerdir arkadaşlar. Dikkat edin, en az iki sözcükten oluşur ve genellikle mecaz anlam taşır ve bunlar arkadaşlar kalıplaşmıştır. Kısa ve özlü anlatımlar, kalıplaşmış kısa ve özlü anlatımlar şeklinde de tanımlanabilir. Deyimler bizim için ne ifade eder? Arkadaşlar, deyimler günlük hayatın akışı içerisinde karşılaşabileceğimiz çeşitli olayları, çeşitli durumları, insan tiplerini, insanların karakter özelliklerini ifade eden kalıplaşmış sözler. Ve bunlar genel kural niteliği taşımayan sözlerdir ki deyimlerin en önemli özelliklerinden bir tanesi de budur. Kural niteliği taşımaz. Bunlar atasözlerinden bu yönleriyle ayrılır arkadaşlar. Deyimlerin biçimsel özelliklerine baktığımız zaman çeşitli durumlarla karşılaşıyoruz. Bilmemiz gereken en önemli şey deyimlerin hem sözcüklerinin hem de anlamlarının kalıplaşmış olmasıdır. Yani bir deyimin sözcüklerinin yerini değiştiremezsiniz. Ya da deyimdeki bir sözcüğün yerine başka bir sözcük koyamazsınız. Velev ki o kelime aynı anlamda olsun. Örneğin tut kelin perçeminden deyiminin yerine aynı anlama gelen kakül sözcüğünü kullanamazsınız. Yani deyim tut kelin kakülünden şeklinde kullanılamaz. Bu arada tut kelin perçeminden deyiminin çözümü zor durumları ifade eden bir deyim olduğunda bilmemizde fayda var. Bir başka örnekte ayıkla pirincin taşını ifadesinde pirinç yerine ne fark eder canım bulgur diyelim ve ayıkla bulgurun taşını şeklinde ifade edelim şeklinde bir yaklaşım sergileyemeyiz. Baltayı taşa vurmak yerine satırı taşa vurmak şeklinde deyimler oluşturulamaz. Deyimlerin bu şekilde kullanılması dilin doğallık ilkesine aykırıdır ve bir anlatım bozukluğu yaratır arkadaşlar.
Bu arada ayıkla pirincin taşını karışık ve içinden çıkılması zor durumları ifade ettiğini, baltayı taşa vurmak deyiminin ise pot kırmak anlamına geldiğini bilmenizde fayda var arkadaşlar. Deyimler en az iki sözcükten oluşur. Burası önemli arkadaşlar. Deyimler en az iki sözcükten oluşur ve biçimsel olarak değişik şekillerde karşımıza çıkar. En yaygın olarak kullanılan deyim mastar durumundaki deyimdir arkadaşlar. Deyimlerin büyük bir kısmı bu grupta yer alır. Yani maklı mekli biter. Yani eylem biçiminde kalıplaşmıştır. Abayı yakmak, ağzından baklayı çıkarmak, ayaklarına kara sular inmek, dizlerinin bağı çözülmek gibi. Bu arada deyimlerin anlamlarını hemen söyleyelim. Abayı yakmak, aşık olmak, ağzından baklayı çıkarmak, uzun zamandır sakladığı bir sırrı açığa çıkarmak, ayaklarına kara sular inmek, çok yorulmak, dizlerin bağı çözülmek, korkudan ayakta duramaz hale gelmek anlamlarına gelir. Bu arada mastar durumundaki yani eylem durumundaki deyimler cümlede kullanıldıkları zaman cümlenin gidişatına göre şekillenirler. Yani çekimlenirler arkadaşlar. Ali'nin komşunun kızına abayı yaktığı anlaşılıyordu. Dikkat edin arkadaşlar, abayı yakmak deyimi abayı yaktığı şeklinde dönüşmüş. Kardeşim sonunda ağzından baklayı çıkarmıştı cümlesinde de yine deyimin cümle içerisinde çekimlendiğini görüyoruz arkadaşlar. Bir de söz grubu şeklinde oluşan deyimler var arkadaşlar. Bit yeniği, çantada keklik, danışıklı dövüş, kör dövüşü, laf ebesi, eli bayraklı, püf noktası, gel zaman git zaman, kaşla göz arasında şeklinde değişik söz grupları halinde bulunabilirler. Burada bir uyarı yapmak istiyorum sevgili gençler. Bizler genellikle sonunda makmek olan mastar biçiminde, eylem biçiminde kalıp, kalıplaşmış deyimlere alıştığımız için soru çözerken bu türden söz grubu durumundaki deyimler bizim gözümüzden kaçabilir. Bu konuda birazcık dikkat etmek gerekiyor. Deyim ararken söz grubu halindeki deyimlere de dikkatinizi çekmek isterim. Bir de cümle durumundaki deyimler var ki bunlar çoğu zaman atasözleriyle karıştırılır. Peki atasözleriyle cümle şeklindeki deyimleri nasıl ayıracağız? Bunları dersimizin ilerleyen dönemlerinde ele alacağız tekrar arkadaşlar. Ne kızı verir ne dünürü küstürür. Bu kırmadan, incitmeden reddetmek anlamına gelen bir deyim. Ne ölü görmüş ağlamış, ne düğün görmüş oynamış. Bu deyim bir insan tipini, yani iyi günde, kötü günde insanlarla iletişim kurmayan asosyal insanları ifade eder.
Saldım çayıra Mevlam kayıra, başıboş bırakmak. Dostlar alışverişte görsün, göstermelik yapılan işler. İncir, incir çekirdeğini doldurmaz, önemsenmeye değmeyen ayrıntılar. Delik büyük, yama küçük deyimi ise ihtiyaçlar fazla, gelir az şeklinde anlamlar ifade ediyor arkadaşlar. Biraz da deyimlerin anlamsal yönü üzerinde durmak istiyorum. Deyimlerin çoğu hepinizin de bildiği gibi mecaz anlamlıdır arkadaşlar. Deyimi oluşturan sözcüklere de deyim gerçek anlamının dışında mecaz anlamlar ifade eder. Mesela devede kulak, bir bütünün önemsiz ayrıntısı anlamına gelen ifade deve ve kulak sözcükleriyle ifade edilmiş. Düttürü Leyla, içten pazarlıklı, ömür törpüsü, püsküllü bela, hem nalına hem mıhına, balık kabağa çıkınca gibi ifadeler bizim karşımıza çıkmakta mecaz anlamlı deyimlerde. Burada dikkatimizi çeken bazı deyimler var. Mesela düttürü Leyla var, tuhaf giyimli anlamına gelir, komik giyimli anlamına gelir. Balık kabağa çıkınca ifadesi var. Hiçbir zaman anlamı taşır. Tozdan dumandan ferman okunmamak deyimi var. Belki duymamışsınızdır. Çok yaygın bir deyim değil. Çok karışık ortamları ifade eder. Karda gezip izini belli etmemek deyimi var. Sezdirmeden gizli işler çevirmek anlamına gelir. Diğerlerinin anlamlarını zaten biliyorsunuzdur. Bir kısım deyimler ise arkadaşlar gerçek anlamlıdır. Bunları oluşturan sözcüklerde mecaz anlam yoktur. Çoğu gitti azı kaldı. İyiye iyi, kötüye kötü demek. Adet yerini bulsun. Kimi kimsesi yok. Özrü kabahatinden büyük. Hem suçlu hem güçlü. Yeri yurdu belirsiz. Yükte hafif pahada ağır. İyi gün dostu gibi ifadeler mecaz anlam içermeyen deyimlerdir. Bazı deyimlerde ise kinayeli bir anlatım söz konusudur. Yani deyimler hem mecaz hem de gerçek anlam ifade ederler. Daha doğrusu mecaz anlamın yanında gerçek anlamı da çağrıştırırlar. Önceden yaptıklarını yüzüne vurunca yüzü kızardı. Bu cümlede arkadaşlar iki tane deyim var. Bir yüzüne vurmak, bir de yüzü kızarmak. Şimdi öncelikle yüzüne vurmak deyimine bakalım arkadaşlar. Yüzüne vurmak, yüzüne karşı söylemek anlamına gelir. Yüzüne vurmak deyimi gerçek anlamını çağrıştırmaz. Yani bir kişinin yüzüne vurmak ifadesinin, yani yüzüne vurmak ifadesinde gerçekten birinin yüzüne vurmak anlamı hiçbir şekilde çağrışmaz arkadaşlar. Ama yüzü kızarmak deyimine baktığımız zaman yüzü kızarmak deyiminde hem utanmak anlamı var hem de utanan kişinin yüzündeki kızarmayı da çağrıştırır bize. Bu haber hepimizin yüzünü güldürdü cümlesindeki yüzünü güldürmek deyimi sevinç ifade eder. Ama aynı zamanda sevinen insanın yüzünün güldüğünü de bize çağrıştırır.
Sevgili arkadaşlar, Türkçe deyim yönünden oldukça zengin bir dildir ve sınavlarda bizden deyimin anlamını bilmemiz istenir. Türkçe'de on binden fazla deyim var arkadaşlar. Yani deyimleri ezberlememiz mümkün değil. Zaten bu deyimlerin büyük bir kısmı da oldukça yaygın, günlük hayatta neredeyse herkesin bildiği deyimler. Deyimler sözlüğünü şöyle bir açıp karıştırdığınızda, aa bu da mı deyimmiş diyeceğiniz birçok ifadeyle karşılaşacaksınız. Bizim için asıl sorun anlamını bilmediğimiz deyimler. Şimdi biz anlamlarını bilmediğimiz deyimleri yorumlarken cümlenin bağlamından yararlanmalıyız. Yani cümle deyimin anlamı hakkında bize bir ipucu verecektir sevgili gençler. Örneğin çok yaygın olmayan bitik anlanmak deyimini ele alalım arkadaşlar. Bitik anlanmak deyimini böyle düşündüğümüz zaman, bitik anlanmak şeklinde düşündüğümüz zaman bizim için çok da fazla bir şey ifade etmeyebilir. Bilmediğimiz bir deyim olabilir. Ve çoğunuz da belki de bu deyimi bilmiyorsunuz. Ama bitik anlanmak deyimi tek başına bize bir anlam ifade etmez belki ama şöyle bir cümlede son zamanlarda çok lüks harcamalar yapıyorsun, bitin kanlandı galiba. Bu deyimin bu cümlede para bulmak, zenginleşmek anlamı taşıdığını anlayabiliriz. Yine bir başka örnek arkadaşlar, ilginç bir örnek. Cemaziyül evvelini bilmek deyimi. Cemaziyül evvelini bilmek deyimini, bakma şimdi zenginliğine, ben onun cemaziyül evvelini bilirim cümlesinde bu deyimin eski yoksul yaşamından haberdar olmak anlamı taşıdığını rahatlıkla anlayabiliriz arkadaşlar. Bazı deyimleri yorumlarken, bazı deyimlerin anlamlarını bulurken, deyimlerin gerçek anlamlarını düşünmek, o deyimin mecaz anlamıyla ilgili bize ipucu verebilir arkadaşlar. Bu da yöntemlerden biri olarak aklınızda bulunsun. Örneğin akıntıya kürek çekmek deyiminin ne anlama geldiğini düşünmek istersek eğer, gerçekten akıntıya karşı gitmeye çalışmak olduğunu düşünürsek, harcadığımız çabanın çokluğuna rağmen ilerleme sağlayamamak anlamı taşıdığını görürüz arkadaşlar. Ya da öküzün altında buzağı aramak deyiminde buzağının annesini emmek için annesinin yanında bulunması gerektiğini düşünürsek, ya da tereyağından kıl çeker gibi derken tereyağının içerisinden kıl çekmenin ne kadar kolay olduğunu düşünürsek, bu deyimlerin anlamları hakkında bir fikir sahibi oluruz arkadaşlar. Sevgili gençler, bazı deyimlerin de bir hikayesi var. Yani onlar bir olaydan, hatta bir fıkradan bile doğmuş olabilir. Bir Nasreddin Hoca fıkrasından ipe un sermek, Köroğlu halk hikayesinden bir Köroğlu bir Ayvaz, Agop adlı bir kaz yetiştiricisinden Agop'un kazı gibi yutmak gibi deyimler doğabiliyor.
Şimdi deyimlerin sınavda nasıl ele alındığına bir bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde verilen durum içi içine sığmamak deyimiyle uyuşmamaktadır şeklinde bir sınav sorusu sorulmuş arkadaşlar. iki bin on yedi Y G S'de. Yakın tarihli bir sınav bu. Peki içi içine sığmamak deyimi ne demek? Bu deyim heyecan, coşku, sevinç duymak, bu duyguları gizleyememek anlamı taşır. A seçeneği. Çocuk babasının elindeki oyuncağı görünce avuçlarını birbirine vura vura ona koştu. Şimdi bu cümlede çocuğun sevincini, çocuğun heyecanını görebiliyoruz. İçi içine sığmamak deyimiyle ifade edilebilir. B seçeneği. Yerinde duramıyor, ne zaman gelecekler diye gözlerini saatten bir an olsun ayırmıyordu. Yine beklemenin verdiği heyecanı cümleden görebiliyoruz. Okullar kapandıktan sonra ailesiyle geziye çıkacağı günü iple çekiyordu. Sabırsızlanmak, duygularını gizleyememek anlamı taşıyor yine. D seçeneği. Uzun bir süredir amirine söylemek isteyip de söyleyemedikleri için fırsat kolluyordu. Buradaki fırsat kollamak ifadesi uygun zamanı belirlemek anlamı taşıyor. Hiç de heyecan, sevinç ya da coşku ifade etmez. E seçeneği. Kalabalığın içinde gözleri ona ilişince kalbi yerinden çıkacak gibi atmaya başladı. Sanırım bir aşk hikayesi anlatıyor bize. Oradaki heyecanı hepimiz hissettik. Bu durumda doğru cevabımız nedir? B seçeneğidir sevgili gençler. Bir başka soru şeklimiz de arkadaşlar deyimin açıklayıcısıyla birlikte verilmesi. Bu üniversite sınavında çok sık sorulan bir sorudur. Karşınıza çok fazla çıkacaktır bu soru tipi. Bazı cümlelerde arkadaşlar hem deyim yer alır hem de deyimin ifade etmiş olduğu anlam. Deyimle onun ifade etmiş olduğu anlam aynı cümle içerisinde yer alır. Örneğin, işini ciddiye alan biri olduğundan her ayrıntıya dikkat eder, kılı kırk yarardı. Şimdi bu cümlede kılı kırk yarmak deyimi var. Hem deyim var hem de her ayrıntıya dikkat eder şeklinde deyimin ifade etmiş olduğu anlam cümlenin içerisinde yer alıyor. Antika vazoyu kırdığımda annem sinirinden küplere bindi. Küplere binmek deyimi var ki sinirlenmek anlamına gelir. Aynı cümlenin içerisinde sinirinden ifadesiyle deyimin ifade etmiş olduğu anlam ikisi bir arada cümlede yer almış. Gözünü budaktan sakınmayan cesur bir adamdır. Gözünü budaktan sakınmamak cesaret bildiren bir deyimdir. Cesur bir adamdır şeklinde cümlede hem deyim hem de içerdiği anlam aynı anda yer alır. Ev arkadaşım gecikince endişelendim. İçime kurt düştü. Burada içime kurt düştü deyiminin anlamı endişelenmektir. Hem deyim hem de anlamı aynı cümle içerisinde yer almış.
Yine bir üniversite sınav sorusu, yılını yazmayı unuttum, kusura bakmayın arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim açıklamasıyla birlikte verilmiştir? A seçeneği, olay öğrenen annem açtı ağzını yumdu gözünü. Ağzını açıp gözünü yummak ya da açtı ağzını yumdu gözünü deyimi ağzına geleni söylemek anlamı taşır. Ama bakıyoruz ki deyimin içerisinde bu deyimin anlamını içeren bir ifade yok. Onu ilk gördüğümde hemen kanım kaynadı ona cümlesinde kanı kaynamak, yani birdenbire çok sevmek, birdenbire sempatik gelmek anlamı taşır ve cümle içerisinde deyimin anlamı yok. Bu işte bir bit yeni olduğunu hepimiz anlamıştık. Bit yeni ifadesi insanı rahatsız eden bir durum, ince bir ayrıntı ifade eder. Cümlenin içerisinde bu anlam yok. Benim karşımda dili tutulur, heyecandan konuşamaz olur cümlesine baktığımızda ise çok net bir şekilde görüyoruz. Dili tutulmak deyimi var. Dili tutulmak heyecandan konuşamaz olmak anlamına gelir. İkisi aynı cümlede yer almış. Doğru cevabımız D'dir. Türkçe'de anlamsal olarak birbirine yakın olan, yakın anlamlı deyimler var arkadaşlar. Kılı kırk yarmak, ince eleyip sık dokumak, eteklere tutuşmak, eli ayağına dolaşmak, telaş bildirir. Baş eğmek, boyun eğmek ya da baş göz etmek, başını bağlamak, evlilik anlamı taşır. Aynı kaptan su içmek, aynı yolun yolcusu olmak şeklinde birbiriyle yakın anlamlı deyimlerin olduğunu görüyoruz. Tabii ki karşıt anlamlı deyimler de olabilir arkadaşlar. Ayağa alışmak, ayağı kesilmek. İşte göze girmekle gözden düşmek. Sözü yere düşmekle sözü geçmek. Sözü yere düşmek, sözü dinlememek. Sözü geçmekse tam tersi sözü dinlemek anlamı taşır. Aç gözlü, tok gözlü şeklinde karşıt anlamlı deyimlerle karşılaşıyoruz sevgili gençler. Deyimleri ele aldığımız bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde atasözlerini ele alacağız. Şimdilik hoşça kalın.